Herkese selamlar. iSRO Metis'in sıfırdan serisinin 6. bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde bir görevimiz daha varmış. 4 tane token verdi. 4 tane tokenımız eksikti. Şimdi 24'lük Sun Bow'u da aldık. Zaten level'ımız da 24. Artık job'u da takalım. Job'la birlikte kasalım dedik. Burada da şöyle bir şey denedim. Job'u taktıktan sonra gidip şu outpostlardan görev almaya kalkarsanız alamıyorsunuz. Ama biz job'u takmadan önce buradan outpost'tan görevleri aldık. Şimdi job'umuzu alacağız. Job'u taktıktan sonra da bir yandan da job görevleri alacağız. Job'umuzu kasacağız. Şimdi bir tane sadece Monks token'ımız kaldı. Bir Monks token'ı bundan alabiliyoruz. Şuradan Maleçin bunu aldık. Şimdi buradaki trader'e gidelim. <clears throat> Job'u aktif edelim. Bu arkadaştan create alias diyeceğiz. Nick oluşturacağız. Buraya ne oluşturalım? Good old days koyalım buna da. Bakalım oldu mu? Oldu. Gayet güzel. Şimdi job'umuzu takalım. Takamıyoruz. Neden? Çünkü partimiz var. Ben şu parti aktif etmeyi bottan bir kapatayım. Geleyim ondan sonra. Evet arkadaşlar, job'u taktık geldik ama şöyle bir şeyle karşılaştık. Buradan Begin Job Activities dediğiniz zaman job görevleri alabiliyorsunuz ama Doang'da 30 level'dan başlıyor minimum görevler. Biz de level olarak 30 olmadığımız, 24 olduğumuz için 30 level canavarlarını kesemeyiz. O yüzden bunu alamayacağız. Birazcık böyle job'la kasalım. Daha sonra job'u çıkartırız. Bu arada job kıyafeti de şöyle gösterelim. Gayet güzel. Aynı dress gibi. Belki bir süre böyle takılırız. Dalaşan olmazsa böyle biraz botlarız. Job level'ımız da bir yandan kasılır. Sonrasında tabii kervanla çekeceğiz. Şimdi şu görevleri yapalım. Zaten bunlar aynı yaratıklarda. Hepsi toplaması filan. Gidelim şu görevlerimizi yapalım. Bakalım JobX ne kadar geliyor, ona da bir bakalım. Eğer düşündüğüm şeyi yapabilseydik bir yandan job görev yapacaktık. Bir yandan normal görev yapacaktık. İkisi de çok seri kasılacaktı ama düşündüğüm şeyi yapamadık. Şimdi Jangan'a gitsek, Jangan'dan görevi alsak, gelsek buralarda bu yaratıklardan kessek bir dünya yol var. Gidilir mi? Gidilmez. Zaten pot almaya tokenımız da kalmadı. Token da kasmamız lazım bir yandan. O yüzden şimdilik bir süre kalsın. Şu atlara bir gidelim. Atları keselim.
Evet arkadaşlar, şimdi slota geldik. Slota koyduk. Job level çok hızlı atlıyor bu arada. Çok deli dehşet X geliyor. Şöyle bakalım 26'dan 38'e, yani gayet güzel, hızlı level atlıyor. Zaten job bir anda 5 level oldu. Görev bitene kadar böyle kasalım. Görev bittikten sonra görevi de veririz ama yeni görev alamayız. Çünkü job modundayken yeni görev almaya izin vermiyor. Bir süre böyle kassın bakalım. Gerekirse job'u çıkartırız, tekrar takarız. Çıkartırız, takarız, böyle bir şeyler yaparız. Bu videoda amacımız şöyle bir 25 olursak bir TG ya da bir Cerberus kovalarız. Bulabilirsek de kesmeye çalışırız. Bulamazsak da canımız sağ olsun. Daha sonrasında zaten yavaş yavaş artık 7/24 bota atmaya başlarız çarı. Evet arkadaşlar, en son slota getirip bota bırakmıştık. Şimdi tekrar geldik. Görevi yapmış. Hatta ben biraz da geç geldim. Şöyle bakalım, 369.000 X point gerekiyor. Biz 156.000 almışız. Yani aşağı yukarı %45 falan X kasmışız. Şöyle hemen bir botu durduralım. Daha sonra görevi teslim edelim. Botu durdurduk. Gidelim şu görevi bir teslim edelim. Neredeyiz? Buradayız. Şöyle gitsek buluruz herhalde. Job level'ımız 13 level olmuş. Gayet güzel. Yavaş yavaş kasılıyor. Zaten bildiğim kadarıyla bir 20'de, 50'de, 80'de, 100'de ve 120'de olmak üzere 5 tane farklı job seti var. 20 olsa şu anlık iyi. Daha zaten level'ımız yeni 25 oldu. Şöyle omuzluğumuzu da taktık. Tabi görünmüyor. 20 olsa şu anlık bizim için kafi. Ama tabii ben normal zamanda bota atarken bu şekilde job'la atarım. Eğer çok fazla öldüren olursa slotta, ki olmaz bu level'larda şu an kimseler yoktur burada. Server açılalı 9 ay falan olmuş. Bir yandan job kasar, bir yandan normal X kasar. Bu şekilde devam ederiz yani. 25'te yeni görevler açılmadı. Şu görevleri bir verelim. 26 olabilirsek bakarız yeni görev açıldı mı? Görevleri alırız. Şimdi geldik. 2 tane görevimiz, 3 tane görevimiz var. Şöyle hemen bir verelim. Bunu bu level atlatır bize. Atlatmadı. Bunu verdik. 26 olduk. Bunu da verdik. Bu arada job'dayken arkadaşlar görev alınabiliyormuş. Tamamen uydurmuşum. Görevlerimizi alalım. Şöyle. Hop.
Intimizi de verelim. Şimdi ne dedik? Bu videonun başında 25 level olabilirsek bir unique kovalarız dedik. Bir TG'ye falan bakarız dedik. Level 26 oldu. Artık gidelim bir bakalım. TG kesebiliyor muyuz? Kesemiyor muyuz? Böyle bayağı da bir coin kasılmış. Tabi bunların bir 15 tanesini falan görevden aldık. 10 tanesini, 15 tanesini. Yani 15 desek, 20 desek yine 35 tane falan coin kasmış botta. Gayet iyi. 3 tane elixir weapon kasmış. Bunları biraz biriktirelim. Eğer belli bir sayının üstüne çıkabilirsek, böyle bayağı bir birikirse elimizde, işte 32'liye deneriz. Ne bileyim 42'liye deneriz. 52'liye deneriz. 64'te en son buradan silah alabiliyoruz. 64'lüğü mutlaka şöyle güzel bir artılı bir silah yaparız. FGW'ye döneriz. 26 olmuş. Eksimiz 18. 360'da SP'miz var. Bir yandan şöyle bir TG'ye bakmaya gidelim Janga'na. Şöyle şuradan çıkalım. Janga'nın ortasındaki şeyi de kaldırmışlar. O ejderha heykelini. Ama hala su akıyor tabii ejderha heykelinin olduğu yerin, onu kaldırmamışlar. Bir gidelim. TG'yi bulalım. Ben o ara skill'leri de açayım. TG'yi bulabilirsek videoya tekrar gireriz. Bulamazsak da veda ederiz arkadaşlar. TG'yi bulduğumuz zaman görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, TG'yi bulduk. Burada. Bakalım bize ne vuracak, ne vurmayacak. Şöyle bir tane vuralım. Ya hak diyelim. Şimdi zombi attı. Zombiyi hallettik. Şöyle şunları keselim. Ne vuruyor? 50-51 vuruyor. Güzel. Biz bunu burada kıtır kıtır yeriz. Böyle yavaş yavaş kesmeye başlayalım. Bakalım elite attığı zaman eliteler ne kadar vuracak? İnşallah pilimiz bitmez. Şöyle bir bakalım. 95 tane var. İyi, bitmez. Bunu kapatalım. Şöyle yavaştan zerki de koyalım. Elite attığı zaman inşallah nallanmayız. İyi, gayet güzel. Bir vuruyorlar. Biz bunu böyle böyle keseriz. Zınk. Zınk. <clears throat> 3K 4K vura vura. Derken donduk. Allah'ım ne olur. Oh. Disconnect yemeyelim. Yemedik arkadaşlar. Çok şükür. Şimdi Zerk bitsin. Zerk'ten sonra videoyu durdururuz. TG'yi keserken tekrar videoya gireriz arkadaşlar. Gayet güzel vuruyoruz bu arada. 3K 3K bunu böyle indireceğiz. 2600, 2400, 3200. İki tane daha bow skill açıldı. Bunları da koyduk. Daha çok bow takılıyoruz böyle. Bu skill gayet güzel. Şöyle atalım.
İkinci elitler de bitti. Bunu böyle keseriz arkadaşlar. 20 level. 21'de falan gelsek belki keserdik derken hop ölüyor muyuz? Pil yetiştiremedik. Tamamdır. Ben bunu keserken tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar %50 X yaptık. Bir daha zerk doldurduk. Şu zerk'i şöyle basalım. Elitler falan bir vuruyor. Tabii şu zehri zombiyi tekli silemediğimiz için bir tık sıkıntı oluyor. Şu sekmelerle de böyle tık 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 kesiyoruz. Şöyle bir Lion atıyoruz arada falan. Bu da sekiyor. Böyle yavaş yavaş bunu indiriyoruz. Bu zerki de boşaltalım. Herhalde şuralara falan indiririz bu zerkle de. Birazdan keseriz. Kestikten sonra belki bir de Cerberus'a bakarız. Cerberus'u da severim. Bulması biraz zordur. Saklandığı yeri tahmin etmek güç. TG kadar kolay değil ama ona da bakarız. Keserken tekrar görüşürüz arkadaşlar. Tekrar zerk dolarsa tekrar gireriz videoya. Arkadaşlar canı bu kadar kaldı ama 3 kere öldüm. 3 kere kalktım. Şu lanet eliteler çok vuruyorlar. Özellikle Black Tiger'ların mahvettiler bizi. Bunu keselim. Kestik sayılır. Pek de bir şey kalmadı. Bir daha attı. Allah'ım sana geliyorum. İnşallah bir daha ölmem. Şöyle kaçalım. Kaçalım, şu eliteleri bir tek tek öldürelim. Zınk. Zınk. Artık böyle böyle keseceğim bunları. En sonunda bir daha ölmek istemiyorum. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Bir de attığı zaman bir tane iki tane de atmıyor yani. Maşallah kardeşim. Giant'a vurduk. Şöyle kaçalım. Şu White Tiger'a vuralım. Giant'lar pek vurmuyor da eliteler hakikaten elite yani. İyi vuruyorlar. Gelsin bakalım şöyle. Tamam ya, bundan sonra ölmeyiz zaten, TG'yi de kestik. Şöyle keselim. Adımız namımız yürüsün. Kestik ve level atlattı. Yani tam bir level atlattı arkadaşlar. 3 kere ölmemize değdi açıkçası. Allah'ım sana çok şükür. TG'yi de kesmedik demeyiz. Tabi 27 level'la 26 level'la kesmek çok da zor olmadı açıkçası. 3 kere kendi şeyimizi öldük. İşte sen anladın kardeşim onu. Ona öldük. Ve durability yedik kafadan. Şunları da keselim. Ben bunları bir ara keserim hatta. Şöyle kaçayım. Videoyu da daha fazla uzatmayalım. Bu videonun da burada sonuna gelelim. TG'yi de kestik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.